İzmir'in Tire ilçesindeki bazı mahallelerde çekirge istilası yaşandı. Bölgede ilaçlama yapıldı. Ayrıntılar A Haber ekibinden Gamze Elçi ve konuğunda.
İzmir'in Tire ilçesinde bazı noktalarda, yani tarım alanlarında çekirgeler tarım arazilerine zarar verdi. Bu konuyla ilgili de bazı tarım işçilerinin, tarım üreticilerinin Tarım İl Müdürlüğü'ne başvuruları sonrasında da burada bir ilaçlama başladı. Şimdi yanımda değerli bir konuğum var. İzmir Tarım İl Müdürü Mustafa Özen bize anlatacak nasıl bir çalışma yürütüldüğünü. Hoş geldiniz yayınımıza. E, şu anda görüyoruz e, bir çalışma var alanda. Ne gibi çalışmalar yürütülüyor?
Evet Gonca Hanım, sizin de görmüş olduğunuz gibi bu lokasyonda bir ilaçlama çalışması yapıyoruz. Bizim tarımsal üretimin sürdürülebilirliğini sağlayabilmek bakanlığımızın en önemli hedeflerinden ve görevlerindendir. Ancak tarımsal üretimin sürdürülebilirliğini sağlarken aynı zamanda tarımsal üretimimizi de sağlıklı kılmak, güvenilir gıdaya ulaşabilmelerini sağlayabilmek de vatandaşlarımızın önemli görevlerimizdendir. Evet, biz bitkisel üretimi sürdürülebilir olması noktasında üretimin ve üreticilerimizin zarar görüp görmeme eşiğinde yapmış olduğumuz sörvey çalışmaları vardır. İlimizin genelinde otuz ilçenin tamamında bizim baş gösteren bazı zararlara karşı sadece çekirgeyle ilgili değil. Bunun içerisinde Akdeniz meyve sineği var, tarla faresi var, yaban domuzu zararlısı var, çekirge var görmüş olduğunuz gibi. Bütün bu zararlara karşı bizim sahada yapmış olduğumuz izleme, takip etme, sonunda bir değerlendirme ve müdahale etme şeklinde bir çalışma sistemimiz var. Bizim bu bölgede, bu lokasyonda gerek üreticilerimizin ihbarı, gerekse il ilçe müdürlüğümüzün teknik elemanlarının sahada yapmış oldukları gözlemler sonucunda yaklaşık bin beş yüz dönüme yakın bir alanda özellikle yeşil çekirge, altını çizerek söylüyorum, yeşil çekirge popülasyonda ciddi anlamda bir artış göz olduğu gözlemlenmiştir burada. Evet, tespitimizi yaptık, değerlendirmemizi, değerlendirmemizi yaptık. Burada bir ilaçla müdahale edilmesi gerektiğine karar verdik. İlaçlarımızı tedarik ettik. Dün itibariyle ilk kısmın ilaçlamasını gerçekleştirdik. Bugün ikinci kısmın ilaçlamasını gerçekleştiriyoruz. Burayı kısım kısım ayırmamızın sebebi de bu bölge büyük bir alan olduğu için bu bölgede aynı zamanda diğer canlılarımız da var. İşte hayvanların otlatılması falan söz konusu. Onların da zarar görmemesi anlamında iki bölge halinde biz buraya müdahale ediyoruz. Burada çekirgeyle ilgili altını çizilmesi gereken ve bilinmesi gereken bir husus şudur. Malum son zamanlarda kamuoyunda, ülke kamuoyunda zararlı çekirge olarak yer bulan, özellikle Orta Doğu menşeli olan ve ciddi anlamda zarar veren çekirgeyle bu çekirgeyi karıştırmamak gerekiyor.
Evet, o iddiaları soracaktım. Oradan geldiği söyleniyor.
Tabii bunu karıştırmamak gerekiyor. Çünkü şöyle Gonca Hanım, Bizim otuz ilçemizin yaklaşık on beş tanesinde, yani tarımsal faaliyetin olmuş olduğu ilçelerimizde zaten on yedi, on sekiz, on dokuz yıllarında, iki bin on dokuz yıllarında biz bu lokasyonlarda bu popülasyonu görüyoruz. Ha bu kadar yoğun görmüyoruz. Bu, bu bölgeye has tarımsal faaliyetin olmadığı, daha çok mera ve yaylakların olduğu yerlerde kendini geliştiren çekirgelerdir.
Sanırım ilk kez bu kadar oldu ve tarlalara inip zarar verdi.
Evet. Bir sıkıntı yok, müdahalemizi yapıyoruz. Tabii ki biz bereketli bir sezon dinliyoruz. Ama şunu da hemen altını çizeyim, süre kısıtlı. Üreticilerimizin böyle zararları gördüğü zaman bize ihbar etmeleri çok önemli.
Tarsim de çok önemli değil mi?
Tabii ki o ayrı bir şey, o kesinlikle önemli.
Evet, burada bir kez daha onu da görmüş olduk. Pek çok üreticinin aslında tarsimi de yok. Tarsimi olursa zararları büyük ölçüde daha kolay karşılanacak ki üretici de zarar görmesin diye. İşte bu çekirgelerin istilası sonrasında üreticinin bazılarının domatesi, bazılarının da tarlasındaki kavunu, karpuzu ya da biberleri zarar gördü. O üreticiler zararlarını karşılamaya çalışırken bir yandan da Tarım İl Müdürlüğü'ne ve ilçe müdürlüklerine bağlı ekipler de arazilerde ilaçlama çalışmalarına devam ediyorlar.